إيه بدنا نرجع.
Var mı orada tarla?
الا بس صار أمان.
في عندكم زراعات، في عندكم كل شيء.
إيه الا بس صار أمان بدنا نرجع ان شاء الله.
Anlamıyoruz ki işte bak anlaşamıyoruz. Sadece Suriyelilere mi satış yapıyorsunuz?
Vallahi.
Türkçe bilmiyorsunuz. Türk müşteriyle nasıl anlaşıyorsunuz?
ايش عم بقول؟ ايش عم بقول؟
ما بعرف ما بفهم عليك.
ايش قال؟ ايش قال أول؟ معلش ترجم لي.
شلون عم تشتغلوا أنتم؟ بتبيعوا تراك سوريين شلون؟
طبعا إيه إيه لا لا بنبيع تراك سوريين.
Satıyoruz.
Ya nasıl işaretle mi satıyorsun? Onu ver diyor, bu kadar diyor. Başka yok mu yani?
Evet böyle.
أيوه.
Yani Türk müşteri gelince işaretle mi anlaşıyorsunuz?
Evet.
Aile kaç kişi? Nüfus?
عائلة
6 kişi. Ama bak Türk milletinin büyük çoğunluğu sayı çoğaldı artık o ülkelerine gitsinler diyor. Yavaş yavaş oralara da bakın oradaki arazinize, toprağınıza. Yani orada da nüfusa ihtiyaç var Suriye'de. Ya. Anlamadım. Hadi.
Tercüman lazım. Tercüman lazım yani.
Sen kaç senedir buradasın?
10 sene bu kadar.
Ya niye öğrenmiyorsunuz madem Türkçeyi?
Yani normal olur.
Peki buradaki Türklerin hepsi Arapça mı biliyor? Nasıl anlaşıyorsunuz?
Vallahi bilmiyorum.
He?
Bilmiyorum.
Sen dükkan senin mi?
Yok.
Sen Türkçe biliyor musun abi?
O da bilmiyor.
Sen biliyor musun? Hayır şimdi bak 10 senedir eğer buradaysa insanın iyi kötü günlük hayatını geçindirecek lafları bilmesi lazım. Buradaki şey olay şu. Burada genelde Suriyeli insanlar fazla olduğu için Türkçe öğrenme ihtiyacı olmuyor. Sen ne iş yaparsın?
Şu dükkan benim.
Oto yıkama mı senin?
Evet.
Maşallah. Burayı kimden aldın sen? Kimden devraldın?
Kim tercüme?
Türk'ten mi devraldın?
Türk evet.
He. Memleketine gidin, toprağınıza sahip çıkın bak.
İş
Bak toprağınıza sahip çıkın Suriye'de.
İnşallah.
He.
İnşallah.
Kendi vatanınız bak. Kendi vatanınız başkalarının eline kalıyor. Bak sizin topraklarınıza geldi PKK yerleşiyor. YPG yerleşiyor. Orada başka memleket kuracaklar. Topraklarınız elden gidiyor. Oralara gitmenin tekrar memleketinize gitmeye bakın. Toprağınıza sahip çıkın. Peki memleketine gitmeyecek misin oraya? Ne düşünüyorsun?
Memleket bu savaş.
Ne var?
Savaş memleket.
Savaş bitti memleketinde yahu.
Bilmiyorum vallahi.
Savaş bitti. Orada evin, barkın, toprağın yok mu? Akrabaların yok mu?
Akraba yok.
Toprağın yok mu? Evin yok mu?
Vallahi bilmiyorum dayı.
Esad kaç kere çağırdı ama 8 kere çağırdı.
İnşallah.
Memleketinize gidin.
İnşallah.
Gidin sahip çıkın memleketinize. Savaş bitti, savaş yok.
Bilmiyorum vallahi dayı.
Ya Mehmet mi adın? Türkçe biliyor musun? Türkçe bilmeden ne yapsın bu baba oğul burada? Türkçe bilmeden nasıl ticaret yapıyorsunuz siz? Nasıl anlaşıyorsunuz müşteriyle?
Sırf Araplara mı veriyorsunuz, Suriyelilere mi veriyorsunuz? Vatan toprağı, bak o sizin vatanınız. Vatana sahip çıkın. Bak PKK geldi sizin topraklarınıza yerleşti.
Biz biliyorum. Biz biliyorum.
Onlara sahip çıkın.
Evet.
Bu PKK herkesin başına bela. Bak sizin başınıza bela, bizim başımıza bela.
Evet.
Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Yani tamam burada çalışıyorsunuz, iş kurmuşsunuz falan ama bak burada da Türk milletinde de bir hoşnutsuzluk var.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden kendi topraklarınıza gidin. Bak oralar çok güzel topraklar. Zeytin yetişiyor, başka şey yetişiyor. Aklına ne geliyorsa her şey yetişiyor. Biz oraları biliyoruz. Yani oralardaki o güzel yerlerinize, vatanınıza sahip çıkın.
Evet.
Bunu söylemek istiyorum.
İnşallah.
Yani bu misafirliğin sonu yok. Anlatabiliyor muyum? Onu demek istiyoruz.
Az. Tamam. Allah razı olsun. Teşekkürler.
Amin cümlemizden.
İnşallah. Biz yani peki.
Bak Esad 8. 9. affı çıkar. Biz diyoruz ki biz Türk devleti olarak Türkiye'den gidecek Suriyeli insanlara sahip çıkacaksın diyeceğiz onun kafasına.
Evet. Evet biliyorum.
Ve siz topraklarınıza yerleşin.
Hı hı.
Oralar boş bırakılacak yerler değil. Lübnan'dan Suriye'ye gittiler diyorum.
Hı hı.
Bölük bölük gittiler. Hiç duydun mu Lübnan'dan gelenleri öldürdü Esad diye? Yok öyle bir şey.
<laughs> Tamam. Allah razı olsun inşallah.
İnşallah, inşallah hayırlı olsun.
İnşallah.
Eğer oy kullanacak olanınız varsa Zafer'e oy verin.
Biz sadece dua Türkiye. Sadece dua inşallah.
Biz de dua yapıyorum.
Görüşürüz.
Allah inşallah.